Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 yani kırmızı top oynayacağız arkadaşlar. En son bildiğiniz üzere boss öldürmüştük ve basketbol topumuzu almıştık arkadaşlar. Hemence başlayalım. 16. bölüm. Bu kez ormana geldik arkadaşlar. Ormanda hemen bitirsek çok iyi ederiz arkadaşlar. Zıpla, şu yıldızı alalım. Basamaklardan çıkalım. Evet. Önceki bölümde de söylemiştim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tahta olacak. Taş yerine tahta olacak. Aşağıda bir şey yok mu ya? Yıldız falan yokmuş arkadaşlar. Yıldız olmazsa orayla işimiz olmaz. Arkadaşlar bir anda reklam geldi. Buradan devam edelim. Kaç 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 kaç. Tamam. Tamam, vuralım şunu. Tamam. Gel bakayım buraya. Tamam, vurdum. Hadi bir sonraki bölüme. İşte bu. Geldik. Şunu bitirelim. Şuraya geçelim. Tamam, vuramadım. Arkadaşlar, amaçlı arkadaşlar. Gel sen buraya. Tamam, çok iyi. Şuradan uçalım. Tamam. Tamam, çok iyi oldu arkadaşlar. Uç. Ay. Oğlum senin orada ne işin var? Hadi. Hayır ya. Hızlı aldık arkadaşlar. Hayır. Oğlum. Hedefliyor. Nasıl yapacağız burayı ya? Arkadaşlar bir bırakmadılar ya. Hayır. Düşme. Tamam, durduralım. Yeniden başlatalım arkadaşlar. Ya iki canımız gitti ya. Şunu alıp hızlıca yapsak burayı iyi olur. Hadi bakalım. Yürü. Çok hızlı. Zıpla. Tamam tamam. Geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar yine reklam geldi. Yeter lan. Yanlış kapattım bu sefer. Hemen çıkalım şuradan.
Tamam. Şuna oğlum bu nasıl şey lan? Nasıl dövüşeceğim ben? Beni vurur. Tamam. Ay, iki kere vurunca ölüyormuş. Evet. Şuradan üste çıkalım. Gel bakayım sen. Tamam. Şuradan şöyle gidelim. Neden? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. İki canla yapar mıyım ya? Yoksa videoyu mu bitireyim direkt? İki canla giderim ya, bir şey olmaz. Yaparım. Ama zor olacak arkadaşlar. Tamam, bunu da vurduk. Uçalım bakalım. Koş. Zıpla. Ya zıplayamamışım. Haydi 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 haydi. Arkadaşlar çık götünü. Onlar arkadan ağlar. Bunu nasıl taşıyacağım üstte? Hayır. Beni ezecek. Oğlum bunu ben nasıl da taşıyayım? Neyse ki taşa göre biraz daha hafif. Hadi hadi tamam oldu. Sen bir ez. Şunu bir ezsen ya. Niye ezilmiyor ya? Lan. Karateci. Karateciyi bir vurayım da. Gel bakayım. Ben senden daha iyiyim lan. Kendine karateci mi diyorsun lan sen? Neyse arkadaşlar. Şunu balonu yapayım. Lan! Ben bunun üstüne atladım. Nasıl ben hasar yedim ya? Neyse bir sonraki bölüme geçelim. Canımızı yenileyim ya. 4 dakika doldu. Aha. Benden iyi oyuncu mu var arkadaşlar ya? Ben de iyi oynuyorum ya. Değil mi arkadaşlar? Lan nasıl alamadım? Ha, tamam. Tamam. Şöyle yapalım. Uç, tamam. Çok hızlı ilerliyorum ha. Değil mi arkadaş canlarım? Yine tutturamadım ya. Gelme oğlum. Sen beni mi alacaksın? Neredesin? Hadi gidelim. Şunu bitirelim. Bunu bir taraftan çıkartacağız. Yok. Dünyanın en büyük ihtimali. Şöyle çıkart. Oğlum adamlar bu kadar.
Uç. Hadi bakayım. Bu oyun kolay ya. Lan. Zamanlıymış ya bu. Koş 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 koş. Koş. Bu ne lan? Bayağı zamanlı olmuş ya. Bir vurayım da. Bu da zamanlı lan. Bu da zamanlı. Güzelce bir basalım. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Kapandı. Gel lan sen buraya. Sen gibi karateci mi olacağım lan? Oy kıyamam. Hadi uç. İşte bu. Hadi tutun. Ha tamam. Yıldızı da aldım. O zaman bir sonraki bölüme geçelim. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Şu üst katı mı halletsek? Üst katta ne var ki? Tamam, bu var. Üst katta başka ne var? Aa. O zaman doğru, şurayı da açalım. Lan bura kapandı şimdi. Ya Allah'ım ya Rabbim. Hadi uçalım. Siz bizim dünyayı ele geçirdiniz ha? Bizim dünyayı ele geçirdiniz ha? Valla dünyayı kare edeceksiniz lan siz. Bekleyin lan. Nasıl yapacağız? Hop. Tamam. Bu. Teşekkür ederim. Bunu kim açıp kapatıyor lan? Neyse hadi geçelim. Yıldızları alayım da. Uç. Oraya nasıl uçacağım? Tamam, buradan uçalım. Tamam, çok ilerliyoruz. Yıldızımı.
Onu nasıl geçeceğiz? Dur dur dur, koş koş koş. Şunu aç, kapıyı aç. Tamam tamam. Hadi lütfen onu aç. Hadi. Bir sonraki bölüme. Tamam, bu bölümde ne varmış? Bunu açalım. Hemence hemence hemence. Koşalım, koş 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 koş. Lan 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 lan. Yıldızımı alamadım. Yıldız için tamam, çok iyi. Bunu nasıl açacağım? Dur dur. Şuradan. Yok yok yok. Bilmem lazım. Ya ben mi varmış ya? Hadi bakalım. Çekil ya. Tek canım kaldı arkadaşlar. Ana canım kaldı ya. Ne, ağacın içinden geçiyor. Tamamdır. Helal olsun lan bana. Değil mi arkadaşlar? Heh, şöyle. Uslu uslu duracaksınız. Ben sizi vurayım diye. Hadi. Uslu uslu durun. Oo. En kolay bu. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hadi hadi seni bindireyim. Hayır. Aa, son anda. <laughs> Arkadaşlar son anda bastım. Tamam, çok iyi çok iyi. Ölmedik. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.